Değerli öğretmenler, anneler, babalar, öğrenciler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben okul psikolojik danışmanı Selahattin Çakar. Bugün öğrencilerimizin ders motivasyonunu konuşacağız. Bir anekdotla başlayalım. Bir baba büyük oğluna e, hayatta iki önemli gün vardır. Biri doğduğun gün, diğeri neden doğduğunu anladığın gündür sözünü söylemek için yanına çağırıyor. Oğlum hayatta iki önemli gün vardır diyor ama cümlesini bitirmeden küçük oğlu içeriden bağırıyor. Cumartesi ve pazar. Baba yanına çağırıyor. Neden diye soruyor. Çocuk da çünkü o iki gün okul yok diyor. Belli ki çocuk öğrenme motivasyonu kaybetmiş ve okula gitmek istemiyor. Salgın hastalıktan dolayı e, çocuğun motivasyon kaybolacağı bir okul iklimi de yok artık. Bizim gibi toplumlar, e, insanlar birbirine temas etmek ister, birbirine dokunmak ister. E, eğitim nasıl olacak? Bir bilen olacak, bir öğrenen olacak ve bilgi aktarımı bu şekilde gerçekleşecek. E, okullarımızda bu sürece baktığımız zaman e, bu süreci yöneten sınıf öğretmeni, ders öğretmeni e, bunu yapabilmesi için de birçok kontrol mekanizması kullanıyordu. Ne gibi işte e, ödül, ceza, rekabet, e, ödev, kızma, övgü, bunların tamamı kontrol mekanizması. E, ama uzaktan eğitim sürecinde bunlar yok. Kontrol mekanizması olunca e, çocuklarımızda iç denetim gerçekleşmiyordu. Yani otokontrol gelişmiyordu. Sürekli öğretmen kontrolünde olduğundan dolayı. Okullarda sürekli öğretmen denetiminde olan çocuk e, maalesef öğretmenin doğrularına, yanlışlarına da öğretmenin telkinlerine e, göre hareket ettiğinden dolayı bu otokontrol mekanizması arka planda kalıyordu. Bundan dolayı uzaktan eğitim sürecinin ilk olarak e, çocuklarımız ve velilerimiz bunun sıkıntısını yaşadı. Çünkü ilk defa işin sorumluluğunu öğrenciye vermiştik ya da e, sistem e, hastalıktan dolayı işin sorumluluğu öğrenciye verilmişti. Sürekli olarak e, çocuğumu nasıl ders çalıştıracağım, çocuğum neden canlı derse girmiyor, çocuğumun neden motivasyonu düşük, düşük diye soruyorsunuz ya. İşte arka planda bu yatıyor. Çünkü çocuklarımızın iç denetimleri, iç motivasyonları gelişmemiş ve ilk defa e, çocuğa denetim veriliyor. Kontrol çocuğun eline veriliyor. Derse girip girmemesi bir noktada çocuğa bırakılıyor. Ee, şimdi çocuklarımıza bakıyoruz, bir türlü ders çalışmıyorlar. Yine e, bir türlü canlı derse girmek istemiyorlar. Aile ile öğretmenin e, bir türlü çocuğu ders çalıştıramıyor. Çocuk bir türlü motivasyonu olmuyor. Ya da çocuğun dersi, derse ilgisi ve merakı bir türlü olmuyor. Şimdi tüm bunlar baktığımızda aslında çocuğun kendine zararı var. Ve çocuk da kendisine e, bunların zararı olduğunu bilmesine rağmen bu çocuklar neden değişmiyor? Neden e, öğretmen ya da annenin istediği bir çocuk formatına girmiyor? Tüm bu değişimlerin özünde aslında kimliği, özbenliği koruma motivasyonu vardır. Ders çalışmayan çocuğun motivasyonu yok diyoruz değil mi? Ama aslında onun bambaşka bir motivasyonu vardır. Ders çalışmayarak bir ihtiyacını karşılıyordur. E, değişim için asıl o gizli ihtiyacı, o motivasyonu keşfetmemiz gerekiyor.
O gizli motivasyonu keşfeder, e, keşfetmezsek bizim için iyi olan şey çocuk için kötü olabilir. Çocuk ders çalışırsa ve başarılı olursa bu sonuç e, ebeveyn için, öğretmen kimliği için iyidir. Benim başarılı bir çocuğum var, benim başarılı bir öğrencim var. Bu kimliği besler. Ama çocuk kendisini becerikli olarak düşünmüyorsa e, çalışmak onun için risklidir. Çünkü çalışırsa ve başarısız olursa reddedileceğini, e, yargılanacağını, gözden düşeceğini düşünür. Bu durumda çalışmamak onun kimliği için daha iyidir. Çalışmazsa ve başarısız olursa kimse onu suçlayamaz. Gördüğünüz üzere çalışmadım, başarısız olmam buradan kaynaklanıyorsa ben zekiyim. Böylece özbenliğini korumuş olur. E, hayvanlar aleminde bir alegoriyle devam edelim. Dünyanın en hızlı hayvanlarından bir tanesi çita. E, çita uzaktan bir ceylan sürüsü görüyor. Tüm gücüyle ceylan sürüsüne bir saldırmasını bekliyoruz. Ama o çok da istifini bozmuyor. Sadece yavaş yavaş sürüye doğru yürüyor. E, otuz beş metre kadar yaklaşıyor. Normalde inanılmaz hayvanlar bunlar. üç saniyede doksan altı kilometre hıza ulaşabiliyorlar. Peki neden hala çitaya saldırmıyor? Bunun arka planında ne yatıyor? Bu kadar yaklaşmışken e, neden sakin sakin dolaşıyor? Aslında çita çok önemli bir şey biliyor. Eğer avına e, otuz metre kadar yaklaşmadan saldırırsa avını yakalaması çok zor. Ancak otuz metre kadar yaklaştığında ya da otuz metrenin altı bir mesafede saldırdığında avını yakalayabiliyor. Peki çita e, avına otuz metreden daha fazla uzakken heyecanlanıp tüm gücüyle saldırırsa ne olur? Avını yakalayamaz. Ve boşu boşuna tüm enerjisini harcamış olur. Enerjisini toplaması da çok uzun zaman alır. O günü avlanmadan bitir. Hele bunu e, sürekli hale getirirse o zaman da türü yok olmayla karşı karşıya gelir. O zaman bir çita için en mantıklı olan şey ne? Hedef ulaşılabilir olduğu an tüm enerjisini kullanıp saldırmak. Hedef ulaşılamaz olduğu an ise hmm, saldırmamak ve enerjisini harcamadan korumak. İşte motivasyon çalışma prensiplerinden bir tanesi tam olarak budur. Hedef ulaşılabilir olursa motivasyon artar. Ulaşılmaz olursa motivasyon azalır. İnsan da öyle, hedef ulaşılabilir olduğu zaman kişinin motivasyonu yüksek oluyor ve tüm enerjisini, e, tüm gücünü işin peşine koşmaya harcıyor. Ama hedef uzak olduğu zaman beyne hemen bir sinyal, bir mesaj gidiyor. Hedef uzakta, boşu boşuna enerjini harcama diyor. İşte biz bu durumda ne diyoruz? Bu çocuğun motivasyonu yok diyoruz. E, bu çocuğu tembellikle suçluyoruz ya da e, bu çocukları sorumsuzlukla suçluyoruz, akılsızlıkla suçluyoruz. Aslında çocuk aynı çita gibi kendisi için en mantıklı olanı yapıyor. Çok değerli olan enerjisini koruyor, harcamıyor. Motivasyon düşük görünen çocuk bize hedef e, benim için uzak mesajı veriyor. Biz bu mesajı maalesef alamıyoruz, e, okuyamıyoruz, yorumlayamıyoruz, etiketleyemiyoruz. Peki bu durumda Ne yapmak lazım çocuktan böyle bir mesaj aldığımızda? Bunu da çitalardan öğreniyoruz. Anne çita yavrularını eğitmek için şöyle bir şey yapıyor. Bir ceylanı yakalıyor, boynundan yaralayarak onu serbest bırakıyor. Sonra da e, yavru çitalar yaralanmış olan ceylanın peşinde koşuyor ve onu yakalıyor. Anne çita yavrularında ben başarabilirim inancı oluşturuyor. Bu çok önemli. Yani anne e, anne çita hem ulaşılmaz olan hedefi ulaşılabilir hale getiriyor hem de yavruların avlanma becerisini geliştiriyor. Aileler ve öğretmenler de aynı şeyi çocuklar için yapmalı. Ee, ilginç bir deney yapılmış, yapmıştı Kurt Reicher. Ee, işte fareleri tek tek içi su dolu bir kaba koyuyor. Fareler yüzerek kurtulmaya çalışıyor ama e, maalesef yoruluyorlar ve boğularak can veriyorlar. Reicher e, farelerin ortalama on beş dakika yüzdüğünü ve boğulduğunu keşfediyor. Deneyin ikinci kısmında bir grup yeni fareyi tekrar suya bırakıyor ama bu sefer on beş dakika dolmadan önce kabın su miktarını arttırıyor. Su miktarı artınca da fareler yüzerek kabın dışına çıkıp boğulmaktan kurtuluyor. Yani Reicher bu farelerde ben başardım duygusu yaratıyor. Daha sonra aynı fareleri tekrar su dolu kaba koyuyor. Peki ben başardım duygusuna sahip fareler bu sefer ne kadar yüzmüştür? Normalde on beş dakika yüzen fareler tamı tamına yetmiş iki saat yüzmüştür. Çünkü bu farelerde ben başardım duygusu var. O zaman e, hedefler ulaşılabilir olmalı çocuğun önüne koyduğumuz ve çocuk ben yapabilirim inancıyla hareket etmelidir. Kendi düşünce yapısını buna göre yapılandırmalıdır. Yapmacık hedefler de asla çocuğu motive etmez. Ya bir çita e, pratik olsun diye gidip yavrusuna e, fare yakalattırmaz. Ama şimdi bizim ortada e, çok daha büyük bir sorunumuz var. Çoğu çocuğun hedefi yok. Yani ortada yakalanacak bir ceylan yok. Bu durumda asıl iş çocuğun güçlü yanlarına, e, çocuğun heyecanına göre hedef oluşturmak. Daha doğrusu çocuğun hedef, hedef oluşturabilmesi için gerekli ortamı sağlamak. Çocuk hedef oluşturursa ve hedefine ulaşabileceğini düşünürse o zaman motivasyon yüksek oluyor. Bu motivasyon da dışsal değil, tam anlamıyla içsel motivasyon oluyor. Peki e, bir çocukta nasıl hedef oluşturacağız? Asıl önemli sorumuz bu. Bazen e, bir iş yaparken e, o işten o kadar keyif alırız ki zamanın nasıl aktığını görmeyiz. Su gibi akıp gider diyoruz ya. Aynen öyle. Bu durumda ne oluyor peki? Neden bu e, zaman bu kadar hızlı akıyor? Bu sorunun merak, cevabını merak eden e, Profesör Mihail birçok insanla görüşme yapıyor. Sonra keşfediyor ki anların kişilerle hiçbir ilgisi yok. Yaptığı işlerle ilgisi var. Nasıl? E, bir kişinin becerisiyle yaptığı işin zorluğu arasında ilişki e, kişinin e, işten aldığı keyfi belirliyor. İşin zorluğu kişinin becerisinin çok çok üstündeyse kişi o işi e, yaparken endişe duyuyor. Bu uzun sürede devam ederse öğrenilmiş çaresizlik yaşıyor. İş kişinin becerisine göre kolaysa da bu sefer de kişi o işten sıkılmaya başlıyor. Bir süre sonra da o işi bırakıyor. Ama yapılan işin zorluğu becerinin biraz üstündeyse kişi o işten keyif almaya başlıyor. Profesör Mihail buna akış alanı diyor.
Yani biz öğrencilere ulaşılabilir hedefler vermek istiyorsak o zaman eğitim sisteminde her öğrencinin seviyesini bilmemiz gerekiyor. Her çocuğa aynı seviyede hedefler vermektense seviyelerine göre e, ulaşılabilir hedefler sunmak çocukların motivasyonunu artıracaktır. E, uzaktan eğitim sürecinde otokontrolü yüksek, e, kendi öğrenmesinin sorumluluğunu alan, iç denetimi yüksek öğrenciler bundan sonraki süreçte başarılı olacaktır. Bu uzaktan eğitim süreci de görünen o ki çok uzun bir süre hayatımızdan çıkmayacaktır. Burada bırakalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.